Evet Murat, 4-1'lik bir galibiyet. Neler söylemek istersin?
Güzel bir maçtı, iyi maçtı. Olacağı belliydi zaten. İyi hazırlandık hafta içi. Playoff'lara az kaldı. Onun için bizim için iyi bir maç oldu. Eksiklerimizi gördük. Son bir hafta kaldı. Göreceğiz inşallah. Sonu mutlu biter. Hocamız bizi playoff'lara iyi hazırlıyor. Bakalım sonuç ne olacak? İnşallah mutlu sona ulaşırız.
Evet, şimdi grupta bir de sizde fazla maç yapılmıyor. Takımlar çıkmıyor. Bu sizi playoff'larda olumsuz yönde etkiler mi?
Erken koptu bizim grupta. Bazıları çıkmadı. Yani erken kopunca oynamak istemiyorlar. Biz de onun için bizim için de bayağı bir eksik oluyor. Maç eksiğimiz çok. Onu işte tamamlamaya çalışıyoruz. Hazırlık maçları falan, hafta içi idmanlarda falan hocamız bizi ona göre hazırlıyor. Maçlarda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah playoff'larda da en güzel sonuçlar alıp şampiyon olacağız.
Hedef şampiyonluk diyorsun.
Aynen inşallah hocam.
Peki, teşekkürler, başarılar.